Erkan şey geliyor, sana vurmasın bir şey.
Saatler on beş otuzu gösterdiğinde uygulama işte tam bu bulunduğumuz noktada başladı. Tamam, kapat kapat. Tam sunum yapıyordum.
Bunu çekinizi yap.
Çok dar girdi herhalde oradan. Üstünden geçti.
Geçmiş olsun, aman ha.
Neyse ben gösteririm.
Tamam. Şeyden sonra arkadaşlar hemen şey yapsın, ilgilenin. Çatlaklık falan hissediyor mu?
Yok, şu an bir şey hissetmiyorum da tabii biraz zaman alır.
Tamam. Göstermekte fayda var. Göstermekte fayda var. Eyvallah.
Tam ortalayın ayağınızı. Dizi geri çekin.